Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz ve oyuna geçiş yapıyoruz. Hadi bakalım bu sefer tamamlayacak mıyız oyunu? Bakalım arkadaşlar, şimdi oynuyoruz oyuna doğru ve şimdi başladık. Azdan az çoktan çok gider demişlerdir. Kaşa kurbanı. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bakın on iki abonemiz var. Bunu biraz çoğaltalım lütfen. Kaşa kurbanı. Gidişinle deprem oldu sanki. Üzerime çöktü koca dünya. Enkazında kaldım ben bu gurbetten. Acılan ay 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 ay. Bakalım like atanlar kaç kişi birazdan göreceğiz. Ve abone olanlar kaç kişi? on iki abonemiz var. Alanı yare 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 yare. Arkadaşlar Instagram'da da veya şeyde de takip edebilirsiniz derken ananın. Arkadaşlar reklam bitsin, hemen devam edeceğiz. Bu da çok sürüyor ya. Nefret ediyorum ha. Reklam bittiğinde görüşürüz arkadaşlar. Evet dostlar, ben geldim. Tekrardan karşınızdayım. İyisiniz inşallah. Bu ne? Geç bunu. Başladık. Abi sen ne istiyorsun bu çocuktan ya? Bir bırak peşini. Genellikle bunu kardeşlerimiz seviyor veya e, birçok kişi seviyordur kesin. Dedik biraz da bunu çekelim. İste, istiyorlarmış. Hem de kuzenim dedi çek çek çek. Çok istediniz, ben de çektim. Çektiğime de hiç pişman değilim. Aslında çok sevindim. Aslında bu oyundan hiç hiç sevmiyorum. P U B G Mobile videoları gelecek yakında. Ona da abone olabilirsiniz. Bence yaparsınız ya siz. Size güveniyorum bu sefer. Size güveniyorum ve bu güvenimi boşa çıkarmayın. Kaşa kurbanı. Ya sen ne istiyorsun? Git.
Git ananı ananı sinemada gördüm ben senin. Ananı sinemada gör. Kışa kurbane kışa. Ananı. Allah. Kolum yoruldu. Allah. Benden daha kimse hızlı oynayamaz. Baba. Biz bu iş için yaratıldık kardeş. Boş insanlar için değil baba. Anlatabiliyor muyum kardeş? Top, pop kek değil, top kek. Bakalım bu seri geçebilecek miyiz? Uy, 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 uy. <laughs> Anani. Oh be. Lan oyun yavaş. Lan sen geçemiyorum lan mal. Ay pardon, ağzımı bozdum arkadaşlar. Genellikle bu videoda ağzımı bozmayacaktım ama bu oyunu yapanın anasını anasını yoğun bakımda çıkarttı hemen oğulları. Oy. Aa, güncelleme gelmiş. Dur bir dakika. Dur şöyle güncelledi. Neredeydi? Aç günlük ücretsiz aç. Of bana ne. Bakalım yeni karakterler, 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 karakter. Bazı karaktersizler var da onları çözemiyoruz. Abi hayran. Şimdi al. Ha, para mı istiyorsunuz? No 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 no.
No, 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 no. Başladık. Arkadaşlar bu sefer yanarsam ee, şey ee, yanarsam yani ben eşeğim, affedersiniz. Bakalım, hiçbir şey kullanmayacağım. Ne kaykay, ne şu, ne bu. Hiçbir şey kafama göre yani. Hiçbir şey kullanmayacağım. Ama eğer ben kazanırsanız, kazanırsam like atacaksınız ve abone olacaksınız. Tamam mı? Hadi bakalım, başladık. Dık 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 dık. Herkesin kafasına göre yani azdan az, çoktan çok gider emmi. Bakalım geçebilecek miyiz? Allah'ım lütfen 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 lütfen. Lütfen lütfen ya. Biraz da benim dediğim olsun ya. Amına koyayım, biraz da benim dediğim olsun. Pardon. Kendi ağzıma ben. Arkadaşlar e, bu akşam ve yarın akşam e, P U B G Mobile videoları çekeceğiz artık. Yavaş yavaş çekeceğiz. U C'miz yok zaten. Geçen günde beraber oynamıştık hatta. Yok, geçen bilmiyorum ne zaman işte e, oynamıştık. Tabi on iki abonemiz var. Abone olursanız, bildirimleri açarsanız tabii ki de görürsünüz. Niye görmezsiniz? Ama siz açmıyorsunuz. Açmıyorsunuz. Açın ya, açın. Açın, açın. Açın. TikTok'ta da varız ama hiç kimse yok. Ananı ellerinden öpeyim ben kardeş. Paramız, oy, şaka yapar. Lan kafamı karıştı. Allah belanı vermesin.
Üf, yeter ama ya. Facebook, beni çok sıkıyorsun Facebook. Uy. İncele. Tabii alırım benim babam. Bağlan. Bir dakika, şöyle bağlantıyı burada keseyim. Arkadaşlar tekrardan karşınızdayız. Biz geldik. Çok bir turnuvalara katılacağız şimdi. Bakalım turnuvada kaç? Evet, başladık. Dur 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 dur. Bu şakaydı. Şaka şaka, gül diye. Abi hayran, bakalım tamamlayacak mıyız? Allah belam. Ananın avradını seveyim, seveyim, seveyim. Arkadaşlar ee, bu oyun bittikten sonra hemen E S oynayacağız. Bakalım E S nasıl geçecek? Günlük E S'imiz, korku oyunlarımız. Bakalım. Bu oyun bittikten sonra hemen ona da geçeceğiz. Derken yanıyorduk. Derken şunu da geçtik. Uf, çok yoruldum. Çok yoruldum. Su içme vaktim bile yok ya. Demek Allah tüm YouTuber'lara sabır versin. Arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz YouTuber'ı e, yoruma koyun. Onları da görelim bir bakalım nasıl olacak. Şimdi seviliyorsunuz. Kapatmıyorum o videoyu. Geçeceğiz. Ama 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 söz verin. Like atıyorsunuz. Videoya ab- kanala abone oluyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz. O kadar. <laughs> Ne diyeceğimi unuttum ya. Kankim. Anani. Skor kaç? Dur bir dakika. Skor skor. Çıkış yap. Çıkış çıkış. Gidiyor musun? Ha. Oy ama ben daha çok yapmışım. Bakalım burada. Ya bir vazgeç. Vazgeç aga.
Bunu ücretsiz al. Al. Al baba, para bedava al. Al am al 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 al, al, al amcamın oğlu al. Yeter. Oy. Parayı yedin yedin yedin. Uy bu ne lan? Seni geçerim. Bak sana söz vereceğim, ben seni geçeceğim. Bak ben benim adım da Muhammed Günay'sa ben seni geçerim. Dediysem geçerim. Baba. Benim adım da Muhammed Günay'sa ben seni geçerim. Rim rim. Arkadaşlar kim geçer, geçer sizce, yorumlara bekliyoruz. <laughs> Anani avradini ni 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 ni. Abi Bilal. Bizimkisi de emektir. Ay Çukur'u özledim bir an. Ho Çukur. Her pazartesi günü izlerdim rah rahmetli. Of. Çukur geri gel Çukur. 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 Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kendinize